Adem nerede?
Ne bileyim. Bari kocana sahip çık Nevin ya. İyice boşladın bu aralar her şeyi.
Saçma sapan konuşma, seni aramaya çıktı.
Hadi ya.
Sen neredeydin?
Ben dışarıdaydım, yürüyordum.
Ya of, telefonunu burada unutmuş ya.
Beş kuruşsuz kaçamadım bile, hatırlasana.
İnanmıyorum sana Yasemin. Sen bu değilsin.
Tam da buyum. Rahatının bozulmasını istemeyen, sahip olduğu güçten de vazgeçemeyen Yasemin'im ben.
Hayır.
Ya ben seni öptüm hatırlasana. Sırf planın bozulmasın diye. Benim Timur'dan ya da Kunduzi'den bir farkım yok ki. Ben çıkarlarıma göre hareket ediyorum.
Yasemin, senin sebebin vardı.
Ya sebebim falan yoktu. İstediklerime ulaşmak için her şeyi yapan biriyim.
Kafamı karıştırmaya çalışıyorsun.
Ya sen herkesi kendin gibi böyle dürüst sanıyorsun. Yazık. Üzülüyorum sana. Kaybedeceksin. Ama ben kazanan tarafta olacağım.
Yanlış tarafı seçtim. Kazanmanıza izin vermeyeceğim.
Adem?
Ne yaptı gördün mü?
Gel Ceren'cim gel güzelim. Bak Betüş erken gelip senin en çok sevdiğin yemekleri yapmış.
Adem?
Nevin. Nevin. Nevin açar mısın şurayı? Nevinciğim açar mısın şurayı? Ya çocukluk yapma hadi. Nevin. Ya bak saçmalıyorsun şu anda. Ya biz sorunlarımızı böyle mi çözüyoruz?
Yasemin.